Savaş alanına ulaşacak.
Milyonlar doldu.
Hepsini ez ve geç.
Son ağıtlarını çalma zamanı.
Birlikte savaşalım.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Toplan! Tamam.
Rakip turuncuyu almıyor.
Görüş alanımdan çıksam bile mermilerim seni bulur. Sanatıma şahit ol. Onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım.
İlk kan. Toplan!
Ben asla ıskalamam.
Toplanıp pusu atalım.
Staccato! Staccato! Hedef görünürde. Staccato! Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman kutuma dokunman yeterli.
Rakip seviye 4 oldu.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Uyumsuz bir
Saldır!
Anlaşıldı.
Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Düşman katledildi.
Bu kutumun içinde ne olduğunu görmek ister misin? Staccato!
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Bir düşmanı katlettin.
İniltilerinle müziğimi bölme.
Düşman katledildi.
Bak bu sonu sevdim işte.
Ses tellerin kemanımın telleri olacak. Sadece kendim için savaşırım, başkası için değil. Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni bulur. Uyumsuz bir akor.
Geri çekil. Kana susamış.
Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman kutuma dokunman yeter.
Geri çekil.
Hedef.
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi.
Bu müzik durmayacak. İntikamım da öyle.
2'de 2.
Staccato! Staccato! Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Kuleni bir kuleyi yıktın. Düşman kaplumbağayı katletti.
Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ses tellerin kemanımın telleri olacak.
Rakipsiz buraya kadar.
Ben asla ıskalamam.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Sanatıma şahit ol. Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Katledildin. Takım arkadaşın katledildi.
Sanatım bitemez. Bak bu tonu sevdim işte. Sanatımı bölmeleri son hataları olacak. Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Kıyamet
Kuleniz saldırı altında. Katledildin. Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Bu müzik durmayacak. İntikamım da öyle. Sanatıma şahit ol. Crescendo!
Düşman katledildi. Seri katil. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Ağacının
Katledildin.
sanatım bitemez. Sanatımı bölmeleri son hataları.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kıyamet.
Katledildi. 2'de 2.
Kıyamet Senfonisi. Staccato! Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek.
Takımın bir kule yıktı. Takımın lordu seri katil.
Denizlerin yüzünü görme.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Bu müzik durmayacak.
Buraya kadar.
İntikamım da öyle.
Toplan.
Anlaşıldı.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Katledildi. Düşman katledildi.
Sanatım bitemez.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Staccato! Staccato! Onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım.
Altında gerideyiz. Bir düşmanı katlettin.
Ses tellerim kemanımın
2'de 2. Takımın bir kule yıktı. Bir kuleyi yıktın.
Eline
Takım arkadaşın katledildi.
Süper hasar. İyi oyundu. Eline sağlık.
enstrümanımı akort etmem gerek. Hedef görünürde. Kıyamet senfonisi.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Anlaşıldı.
Saldır! Düşman oldu. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Anlaşıldı.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Rakip Lord'a saldır.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bu müzik durmayacak.
Saldır!
İntikamım da öyle.
Kuleniz yıkıldı.
Anlaşıldı.
Kuleniz saldırı altında.
Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni bulur. Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin? Ölmek nasıl?
Kuleniz saldırı altında.
Kıyamet senfonisi.
Kıyamet senfonisi.
Düşman katledildi.
Üstün tanklayış.
Staccato! Sanatıma şahit ol.
Bir düşmanı katletti. Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında. Üstünüz saldırı altında.
Ve yine başa dönüyoruz.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölümsüz ol.
Seri katil. Buraya kadar.
Staccato! Kıyamet senfonisi.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Geri çekil.
Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Anlaşıldı.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil. Staccato! Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor. Ben asla ısırmam. Kıyamet senfonisi.
Seri katil. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Süper tanklayış.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Enstrümanımı akort etmem gerek.
Kana susamış.
Şşş, iniltilerimle müziğimi bölme. Staccato! Staccato!
Buraya kadar.
Staccato! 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 Ses tellerin kemanımın telleri olacak. Staccato!
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Mükemmel mermi için mükemmel bir
Toplan.
Tamam.
Staccato. Hedef görünürde. Staccato. Staccato. Staccato.
Düşman katledildi. Saldırı altında.
Ben asla ıskalamam.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Süper kontrol. Çok iyi.
Düşman katledildi. Düşman ezip geçiyor. Geri çekil. Üstünüz saldırı altında.